Merhabalar, Kaptanin Eşi kanalına hoş geldiniz. Bir gün vloguyla daha karşınızdayım. Yine oldukça yoğun ve hareketli bir gün olacak benim için. Ama öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Zannetmeyin ki hayatımın her günü bu kadar hareketli ve yoğun geçiyor. Her şeye bu kadar çabuk yetişiyorum. Her gün bu kadar çok aktivitem var. Hayır, tabii ki öyle değil. Ben sadece sizler için hayatımın yoğun geçtiği, değişik aktivitelerin olduğu günleri vlog çekiyorum. Mesela haftada bir ya da iki günüm böyle oluyor. Diğer günler normal sıradan işe git, eve gel, evinin yemeğini yap. Akşam televizyonunu izle, çocuklarını öp, kokla ve yat şeklinde geçiyor. Ama bazı günler o kadar hareketli geçiyor ki sabah uyanır uyanmaz kafamda hemen iş listesi yaparken, yani bugün neler yapacağım listesini yaparken şöyle diyorum. Evet, bugün bir vlog çekmeliyim. Çünkü bugün aşırı yoğun ve aktif bir günüm olacak. Bugün de işte yine onlardan bir tanesi. Yoğun bir gün olacak. Sabah erkenden başladım. Sabah ben erkenden başladım. Oğlum da benim gibi erkenden başladı. Spider-Man'im gördü rüyasında. Ne oldu? Spider-Man'imle oynayacağım diyerek bir baktım uyanmış, merdivenleri yukarı çıkıyor. Düşünün ki daha ablasını bile uyandırmadığım bir saat şu anda. Birazcık da serin de pijamasıyla üşür diye tamam dedim. Ben sana Spider açayım, üzerine de battaniye örteyim. Sen buradan izle. Ablasının ördüğü battaniyeyi açtım. Örttüm. Sonra ona sevdiği şarkıyı da açtım. O orada izliyor. Ben de hemencecik çayı koyacağım ve dünden cheesecake yapmıştım. Bugün çok kıymet verdiğim bir arkadaşıma cheesecake götüreceğim. Cheesecake'i dün akşamdan yapmıştım fakat dün çok sıradan bir gündü. Sadece cheesecake yaptığım için onu çekmedim. Ama tarifini, frambuazlı cheesecake tarifini sabit yorumlar kısmına bırakıyorum. Bakabilirsiniz. Her türlü cheesecake'inizi jilet gibi yapmak için gerekli olan tek tarif bu. Başka yerlerde maceraya atılmayın. Cheesecake yapacaksanız bu tariften başkasını da denemeyin derim. Frambuaz sosunu yapıyorum şimdi. Dünden cheesecake hazırdı, buzdolabındaydı. Frambuaz sosu için de dondurulmuş frambuazların üzerine damak zevkinize göre biraz şeker döküyoruz. Ve onlar eriyene kadar başka hiçbir şey koymadan karıştırıyoruz. Şimdi frambuaz ve şeker frambuazın suyunu verdiği için böyle hafif karamelize bir tat oluyor. Çok daha güzel oluyor. Sonra yarım çay bardağı suda bir tepeleme tatlı kaşığı nişastayı eritiyorum ve frambuazların üzerine döküyorum. Tekrar kaynayana kadar karıştırıyorum. Sonra sıcakken de cheesecake'in üzerine döküyorum ve soğuduktan sonra bunu buzdolabına kaldıracağım. Şöyle aslında 1-2 saat yeterli üzerindeki frambuaz sosunun donması için.
Ama ben akşam götüreceğim cheesecake'i. Bir oturma şeklinde değil de sadece cheesecake'i götürüp bırakacağım arkadaşa. Sonra ben tekrar kendi işime kanalize olacağım. Bu arada Elif'in de zamanı gelmişti. Servisi de geldi. Hızlıca çıktı Elif, hemen servise bindi. Onu da okula göndermiş oldum. Yusuf Kaptan'la benim için de kahvaltıyı hazırladık. Oğluşumuzun da kahvaltısı hazır. Bir yandan ben kahvaltı yaparken bir yandan da oğluşun kahvaltısını yaptıracağım ama konu yemek olunca Görkem yine topuk. Zar zor neyse yedirdim. Bugün biraz cilt bakımı yapayım diyorum. Zaten bunlar kolay şeyler. Şöyle %20 dakika duracak bir nemlendirici maske ve burun maskesi yapacağım. Size bu maskeleri de tavsiye edebilirim. Her türlü cilt tipine uygun, özellikle Missha'nın nemlendirici maskesi. Asla reklam değil, kesinlikle tavsiyedir. Ve yaz olduğu için asit bazlı kremleri bırakıyorum. Seramit içerikli CeraVe'nin nemlendiricisi, BB'si ve güneş kremini kullanıyorum. Bu güneş kremini geçenlerde nemlendirici alırken tester olarak verdiler La Roche'un. Beğendim, güzel, hafif de renk veren bir güneş kremi kullanılabilir. O testerları kullandım. Sonra hızlıca hazırlandım. Şimdi oğluşa çaktırmadan evden kaçmam lazım. Çünkü bırakmıyor beni. Beraber vakit geçirmek istiyor. O yüzden babasına mesaj attım. Dedim siz bir balkona gidin, salıncakta sallanın. Ben de çıkacağım. Çıkmadan önce de size şöyle bir kombini gösterip check-out'umu da yapıyorum. Aynı zamanda kendime de bir bakıyorum olmuş muyum diye. Bugün kendimi beğendim. Pembe ve beyaz güzel oldu. Pembe başörtüm vardı aslında, onu kaybettim zannediyordum. Sonradan buldum. Meğersem çekmecenin arkasına düşmüş. Başörtüyü bulamayınca bordo gibi böyle bir başörtü taktım ama bu da çok yakıştı. Bu da buna uydu yani, güzel oldu. Eşarp konusunda görüşlerini yazan, işte eşarbı beğendiğimi fakat saçımın önü gözüktüğü için biraz dikkat etmemi söyleyen arkadaşlarıma buradan çok teşekkür ediyorum. Tabii ki daha çok dikkat edeceğim. Fakat işte daha tam yani çok uzun yıl oldu ama alışamıyorum, zorlanıyorum. Bazen eşarp kayıyor, farkına varmıyorum. Öyle şeyler olabiliyor ama daha çok dikkat edeceğim kesin. Hemen oğluştan kaçtım. Anne ve babamın evine geliyorum. Terzi kendi söküğünü dikemez atasözünü birebir yaşıyorum. Kadastro yenileme çalışmaları sırasında kendi köyümüzdeki bizim tarlamızda sınır ihlali yapılmış. Komşumuzun, yani bizim sınırımız komşumuza katılmış kadastro yenilemesi sırasında.
Komşu da bunu fırsat bilip fırsatçılık yaparak artık devlet burayı bize verdi, burası bizim dedi ve işte tump dediğimiz o yükseltiyi düzleyip oraya bir şeyler, bir ev gibi bir şey, baraka gibi bir şey yapmaya çalıştı. Onunla ilgili bir mahkeme süreci vardı. Bilirkişi raporu gelmiş. Bilirkişi raporuna baktım. Bilirkişi raporunda sınırın bize ait olduğu söyleniyordu. Babamla bu konuyu konuştuk. Babamla o konuyu konuştuktan sonra da büroya geliyorum. Bugün büroda Kadastro Bölge Müdürlüğü tarafından denetlemeye tabi olacağız. O yüzden bir evrak kontrolü yapılıyor şu anda hararetli bir şekilde. Ben de bir onlar gelene kadar kahve içip işte et brownie'mi yiyeceğim. Aynı zamanda çok sevdiğim bu Şakir Paşa dizisini izliyorum. Gerçekten de çok güzel kastı olan ve mekanları çok güzel ayarladıkları bir dizi. Ekip de şahane ama görseller de şahane. Diziyi izlerken kahvemi içiyorum ve bekliyoruz. Arkadaşlar kontrole gelsinler. Zaten düzenli çalışıldığı için büroda mecbur aslında sistem seni ona itiyor, düzenli çalışmaya itiyor. Herhangi bir sorun olmadı. Bölge müdürlüğünden teftiş ve denetleme için arkadaşlar geldiler. Her şeye en ince ayrıntısına kadar bakıyorlar. Astığımız levhaların boyutu ve sayısından kestiğimiz sözleşmelerin düzenine kadar veyahut yazışmalarımızdaki gelen giden evraklardaki yazışmalara ya da işte kadastro parselleri, imar parsellerine dikkat edip etmediğimize kadar 2024 yılının ve 2025'in bu zamana kadarki olan her şeyinin kontrolünü yapılıyor. Senede 2 kere kontrole tabiiz. 4-5 maddelik bir eksik buldular ve bir hafta içerisinde tamamlamamızı istediler. Eksiklerimizi de denetim defterimize yazdılar, imzalattılar ve denetim bitti. Arkadaşlar ayrıldılar. Onlar ayrılır ayrılmaz ben de hemen bürodan çıkıyorum ve en sevdiğim şey yol boyunca kitap dinleyerek, Kemal Tahir'in Bir Mülkiyet Kalesi'ni dinleyerek arkadaşımın yanına gideceğim. Ama önce bankada ufak bir işim var. O işimi hallediyorum ve sonra Evren Enerji arkadaşımın Gözde'nin yanına geliyorum. Daha önce de sizinle Evren Enerji ile ilgili bir video hazırlamıştık ve gerçekten çok sevmiştiniz. Videonun sonunda herkes burçlarla ilgili mutlaka bir yorum yaptı. İlk serimizde Kova ile başlamıştık. Ben Kova burcu olduğum için bana torpil geçtik. Şimdi de Başak Burcu ile devam edeceğiz. Başak da yine benim yükselenim Başak olduğu için yine bana torpil geçiyoruz. Ama sizin isteğinize göre de diğer burçlar devam edecek. Sıradaki burç hangisi olsun derseniz yorumlara bekliyorum ve şimdi söz Gözde'de. Gözdeciğim merhaba.
Merhabalar.
<laughs> Ben geldim yine.
Hoş geldin.
Şöyle kalbi aşağıdan göster, göremedik.
Hoş geldin.
Teşekkür ediyoruz. Şimdi serimizin ikincisindeyiz.
Evet.
Bugün Başakları anlatacağız.
Evet.
Geçen vlogumuzda kovalardan bahsetmiştik, ben kova olduğum için. Bugün de yine bana torpil olarak yükselenim Başak olduğu için Başaklardan bahsedeceğiz.
Tabii ki.
O zaman bize önce Güneş Burcu Başak olanların özelliklerini anlatır mısın?
Başak burçları güneş olanlar gelen kişiler biraz zor oluyorlar. Neden? Çünkü onların yönetici gezegenleri Merkür olduğu için çok detaycı, çok analizci, çok fazla detayda boğulan, büyük resmi görmekte zorlanan, hizmet bilinci yüksek. Hatta bu hizmet bilinci o kadar çok ilerliyor ki artık kölelik bilincine ilerliyor. Herkese hizmet ederken kendilerine hizmet etmeyi unutuyorlar. Aslında dünyaya gönderilme amaçları çok farklı bu burçların. Çünkü çok yetenekliler. Elleri çok yeteneklidir Merkür'den kaynaklı olarak ve zanaatkar bir burçtur. Yani bu kişiler bir yeteneklerinin üzerinde uzmanlaşmak zorundadır. Fakat Başak burçlarının birçok yeteneği aktif olduğu için de dağılıyorlar. Hangi birini yapacaklarını şaşırıyorlar ama sistem onu istemiyor. Sistem diyor ki bir konu üzerinde uzmanlaş ama Başak'ın her konu üzerinde uzmanlaşma yetkisi var. Yani elini neye atsa başarabilecek bir burç.
Yani çok becerikliler.
Çok becerikliler. Bu yüzden dağılıyorlar ve uzmanlaşamıyorlar. Onların dünyaya gelme amaçlarının en önemli faktörü usta çırak. Kendisi usta, arkadan bir çırak yetiştirmek. Yani bunu biz hani Osmanlı dönemlerinde falan görüyoruz. Bu zanaatkarlık, bir localık durumu vardı.
Hı hı.
İşte onlar Başak arketipleriler. Yani birini alıyorlar yanına ve yetiştiriyorlar o kişileri. Ondan sonrakine devrediyorlar o işleri. Mesela şu an günümüze baktığımız zaman ayakkabı tamircisi ne kadar var? Ya da işte bir bakır işlemecisi ne kadar var?
Hı.
Bir marangoz. Şu an her şey makineleşti. Ama Başak böyle değildir işte. Başaksa eğer onun el oymacılık, kakmacılık, tamircilik her şey işte elinden gelebiliyor ve bunu alttakine devretmek zorundadır. Ha, gündelik hayatta tabii herkes böyle popüler hayatta olmuyor. Yani iş hayatında, mesleki anlamda olmuyor. Ev hanımlarımız da var.
Tabii.
Şimdi onlar da Başaklar. Yani biz bunu çok görünürde değiliz de ne yapmamız lazım? Bu kişiler de çok fazla başkalarının hizmetinde bulunuyorlar. Mesela bir işte gezmeye gittikleri zaman hemen kalkarlar, yardım ederler, işte bulaşıkları toplarlar, sofra kurulumuna yardım ederler. Aslında o değildir. Kişi, yani Yaradan ona diyor ki sen kendine hizmet etmeyi öğren.
Hı hı.
Kendi yeteneğine hizmet etmeyi öğren. Fakat dışarıyla Başak Burcu o kadar çok meşgul oluyor ki kendine yetmiyor. Hep başkalarına hizmet ediyor. Gün sonunda da diyor ki ben hep başkalarına hizmet ettim. Ben hiçbir şey anlamadım. Bu yaşadığım günden bir şey anlamadım diyor.
Hı hı.
Başak Burçlarına tavsiyem mutlaka gün içerisinde es vermeniz, mutlaka gün içerisinde kendinize zaman ayırmanız ve yetenekleriniz üzerinize gelişim göstermek için de Kendinize fırsat vermeleri olacaktır. Muhakkak.
Peki şöyle diyebilir miyiz? Başak burçları çalışkan insanlardır.
Çok.
Eli bir şeye yatkın. Mesela iyi dantel yapabilen, işte iyi güzel yemek yapabilen veyahut işte atıyorum evinde farklı işte bir köşesi vardır.
Çok. Tabii ki. Her şeyi güzelleştirirler.
O köşesini bambaşka dizayn etmiştir.
Evet.
Bunu Başak burçlarının böyle özellikleri var.
Mükemmel. Kesinlikle öyle.
Çalışkan tiplemelere Başak diyebiliriz.
Çok.
Peki bir şey soracağım. Benim Başaklarda en çok gördüğüm şey sivri dilleri. Hadi biraz da gömelim Başakları.
Evet. <laughs> Başakların zeka çok aktif olduğu için, ki bunu İbrahim Hakkı Hazretleri Marifetname kitabında şunu söylüyor. Başak diyor sessizlikle takvasını genişletir. Yani Başak'ın zihni o kadar aktif ki o laf vurmalar, o sivri dillilikler, o kadar o espri yetenekleri de pozitif de çok iyidir mesela.
Hı hı, evet.
İnceden inceye laf vurmaları da çok iyidir. Ama diyor ki takvasını güçlendirmek için Başak susarsa, Yaradanıyla konuşsa ibadet hükmüne geçiyor. Düşünsenize oradan imtihansınız.
Yani diyor ki laf sokma, insanları incitme, <laughs> takvanı geliştir.
Evet. Aynen öyle. Laf sokma. Çünkü zaten Yaradan sana o yeteneği vermiş.
Evet, evet.
Ama sen bunu susarak yapıyorsan eğer bu ibadet hükmüne geçiyor.
Hı hı. Şimdi Gözde benim de yükselenim Başak.
Evet. Benim de.
Şimdi evet, yükselen Başak'la Güneş burcu Başak arasındaki fark ne tam olarak?
Şimdi şöyle anlatayım Yasemin. Güneş burçları bizim varoluş amacımız. Yani dünyaya gelme amacımız o güneşimizi parlatmak. Yükselen ise güneşe giden yolda bir basamak. Mesela sen Kova burcusun ama yükselenin Başak. Kova olarak ne yapman lazım? Toplum tarafından topluma hizmet etmen gerekiyor. Topluma görünür olman gerekiyor. Özgürlüğünü kısıtlanmasını istemiyorsun. Bir alan oluşturmak istiyorsun. Peki bunu yapman için ne yapman lazım? İşte ne yapma sorusu yükselende.
Hmm.
Diyor ki eğer toplum önünde görünür olmak, sosyal medyada aktif olmak ve insanlara hizmet etmek istiyorsan Başak'ın düzenini alman lazım. Araştırma kimliğini alman lazım. Temiz ve düzenli olman lazım. İnce detayları düşünmen lazım. Herkes gibi düşünmemen lazım. Eğer ki topluma faydalı olmak istiyorsan.
Hı hı.
Peki ne yapman lazım? Da Başak'ın pozitif özelliklerini kullanarak Kova burcunu ışıldatman lazım.
Hmm.
Herkes için bu böyledir. Güneşe, yani Güneş burcunu yaşamak isteyen kişi yükselen burcunun pozitif özelliklerini kullanması gerekiyor.
Kullanıcı.
Yoksa direkt böyle hemen kova olunmuyor.
Hı hı. O yüzden değil mi?
Evet.
Mesela tanıyoruz mesela Kova burcu. Aslında bir bakıyoruz ki hiç de kovaya benzemiyor. Bambaşka bir karakter.
Aynen öyle.
O henüz daha ya Ay burcunda ya Yükselen burcunda takılmış kalıyor.
Yükselende kalıyor. Evet.
Evet. Yine bir hap bilgi olarak size söyleyeyim. Gözde ile çok fazla konuşacağız bu konuları sıra sıra. Mesela Gözde birçok insanın ay burcunda takılı kaldığını, yani duygularımızı yöneten burç olan ay burcunda takılı kaldığımızı düşünüyor.
Evet.
Ancak kendini gerçekten geliştirmiş tipler güneş burcuna ulaşabiliyor.
Evet.
Ayı geçip yükseleni basamak olarak kullanıp güneş burcunu dorukta yaşayabiliyor diyor.
Aynen. Evet. Yükselen bizim basamak olarak kullanacağız. Ay burcumuzu teskin etmeyi, durdurmayı öğreneceğiz. Yani çünkü duygularımız her insanın çok aktif ve duygular davranışlara dönüşebilip bu karaktere yapışıp kalabiliyor.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Dolayısıyla ay burcumuzun negatif özelliklerini teskin edersek, baskılar ve yüzleşirsek karanlık yönümüze. Çünkü biliyorsun ayın hem aydınlık yüzü vardır hem karanlık yüzü vardır. Dolayısıyla karanlık yüzünü biz de çok fazla, toplum da zaten bunu çok ittiği için bu şekilde yaşadığımız zaman asıl güneş burcumuza gidemiyoruz. Takılı kalıyoruz.
Gözde çok güzel anlattın. Şimdi bu konuyla ilgili bir örnek vermek istiyorum. Görkem İkizler Burcu.
Evet.
Evet. Yükseleni balık, ay burcu da akrep.
Evet.
Şimdi muhteşem bir kombo ile gelmiş dünyaya.
Aynen öyle.
Şimdi kızıyoruz mesela, yanlış bir şey yapıyor Görkem, tamam mı? Görkem'e kızıyoruz.
Hı hı.
Bir balık gibi hemen üzülüyor. İçine kapanıyor, küsüyor, diğer odaya gidiyor.
O kadar normal ki.
Sonra ay burcunu yaşıyor, bir akrep gibi içeride kinleniyor, kinleniyor, üzerimize geliyor.
Aynen öyle.
<laughs> İntikam almak istiyor. Ama ikizler olduğu için çabuk unutuyor, boş veriyor, hayatına devam ediyor. Muhteşem bir şey değil mi? Burçları bildiğin zaman insanların hangi hareketi niye yaptıklarını, aslında iç dünyalarında ne yaşadıklarını falan da çözüyorsun.
Tabii ki. Kesinlikle. Anlamlandırdığımız zaman travmatik süreçler çıkmıyor. Mesela neden travmalar var? Çünkü anlamlandıramadığımız bir olay yaşıyoruz.
Hı hı.
Onun ardındaki hakikati bilmiyoruz. Hani biz farkındalık, yükselme anlamında söylüyoruz. Hani bilinçler açılsın diyoruz. Neden? Bu bizi ne yapıyor? Hayatı daha iyi yönetiyoruz. Yani kainatın dilini okumaya başlıyoruz burada ve insan da zaten yürüyen bir kainat olduğu için o kişinin duygusunu, davranışını, hareketlerini bildiğimiz zaman da anlamlandırıyoruz. Bu sefer ne kızıyoruz, ne küsüyoruz, diyoruz ki onun zaten doğası gereği yapması gereken bu.
Hı hı. Evet, hiç şaşırmadık.
Hiç şaşırmıyoruz.
Zaten böyle olmalı.
Aynen öyle.
Peki yükselen başaklara tavsiye?
Yükselen başaklara tavsiyem muhakkak ki içlerini, bakın bunu ben söylemiyorum, İbrahim Hakkı Hazretleri söylüyor. Başakların şöyle bir özelliği var. Temizlik hastalıkları, takıntıları negatif boyutta, Zihne çok fazla kurmaları, tüm olasılıkları düşünmeleri ve dolayısıyla da bu şekilde oldukları zaman da kendi hayatlarını çok zorlaştırıyorlar. Yapmaları gereken şey ne? Muhakkak ki kendi üzerine inşa edebilecek, kendi yeteneklerini geliştirebilecek uğraşlar, meşgaleler bulmaları. Yoksa dünyaya çok fazla tamahkar da olan başakları görüyoruz. Çünkü toprak elementi, köklenmek istiyorlar dünyaya. Bunu tamahkarlığa negatifte geçebiliyor. Yapmaları gereken şey kendi üzerlerinde çalışabilmek. Yani benim negatif yönüm ne? Duygusal anlamda atıyorum çok fazla öfkelenebiliyorum. Bunun üzerine çalışmalar yapmak ya da yetenekleri üzerine uzmanlaşmak. Muhakkak ki bir meşgale bulmalarını öneriyorum uzmanlaşmaları konusunda.
Evet, zihinlerini hafifletmek için diyorsun.
Ve şunu da son olarak söylemek istiyorum. Başaklar mükemmel olmayı çok severler. Ama mükemmel mümkünü etkisiz hale getirir. Mümkün olanla yetinmelerini öneriyorum ki mükemmele ulaşabilsinler ve hiçbir zamanda unutmasınlar. Tek bir mükemmel vardır. O da Rabbimizdir. Biz hiçbir zaman mükemmel olamayacağız. Eksiklikte rahmet vardır. O yüzden insan eksiktir ki Yaradan rahmetini akıtabilsin. Lütfen mükemmelliyetçilikten vazgeçsinler. Ellerindeki mümkünlükle ilerlesinler diye de bir minik bir nacizane önerim olsun.
O zaman çok teşekkür ediyoruz.
Rica ediyorum.
Bir sonraki burcumuzda sana torpil geçelim. Senin burcun olsun.
Tamam, yengeç olsun.
Yengeçten devam edeceğiz.
Aynen öyle.
Seni seviyoruz.
Ben de öyle.
Bay bay.
Bay bay.
Muhteşem başaklarımızı da dinledikten sonra sıradaki burcumuz Gözde dedi ki bana torpil geçeceğiz. O yüzden sıradaki burcumuz yengeç. Bir sonraki videoda tüm yengeç burçlarını bekliyoruz. Gözde ile beraber çıktık. Onu evine bıraktım. Ben de artık eve gideceğim ki sabah hazırladığım cheesecake'i alayım. Arkadaşa götürüp vereyim. Aynı zamanda artık Elif'in de alınması lazım. O yüzden hızlıca buradan eve gidiyorum. Eve gider gitmez oğluşum yine her günkü o neşesiyle, o güzelliğiyle beni karşılıyor. Bu arada bahçeden geçerken bahçenin artık bir bakım zamanının geldiğini düşündüm ve bir çiçeklerin alınıp ekilmesi ve çimlerin biçilmesi lazım, yani ona karar verdim. Onunla da ilgili belki bir vlog hazırlarım ileride bahçe düzeniyle alakalı. Hemen cheesecake'i çıkaracağım. Cheesecake'i kalıptan çıkarıp götüreceğim. Kalıptan çıkartma mevzusuyla da ilgili bir şey söylemek istiyorum. İnce bir bıçakla kalıp ve pasta kenarını dönüyoruz yapışmayı engellemek için. Kalıba o yüzden zarar veriyorum cheesecake çıkartırken. Ama bu şekilde de cheesecake'in kenarları güzel çıkmış oluyor. Yapışmayı ayır, yani yapışmış olan pastayı ayırt ediyoruz. Yağlı kağıt kullanılabilir dersiniz belki ama yağlı kağıt nem sırasında büzüşeceği için düz bir kenar elde edemeyiz yağlı kağıt olursa. Çünkü cheesecake hamuru oldukça sıvı, cheesecake harcı oldukça sıvı bir şey.
Kağıdı buruşturur ve kötü bir görüntü olur cheesecake'in kenarlarında. O yüzden yağlı kağıt da olmuyor. Hemen gidiyorum kurstan Elif'i alıyorum. Elif başlıyor gün içerisinde olanları anlatmaya. Zaten arabada beraber giderken ki en sevdiğim şey Elif'le günün dedikodusunu yapma kısmı. Sonra arkadaşın evine gidiyoruz. Normalde ben Elif'e verip göndermeyi planlıyordum. Bir bakıyorum ki bizi bekliyormuş dışarıda, sağ olsun zahmet etmemizi istememiş, bir daha apartman içine kadar girmeyin dedi. Cheesecake'i verdik ve biz tekrar evimize geri gidiyoruz. Böyle yol manzaralarını da, özellikle dağ manzaralarını da uzun uzun tutuyorum. Gurbette olan Erzincanlı takipçilerim çok seviyorlar ve özellikle istiyorlar. Erzincan yol manzaraları, dağ manzaraları daha uzun olsun diye. Umarım bugün de yine sizleri mutlu edebilmişimdir bu manzaralarla. Eve gelir gelmez hemen ikinci cheesecake şeyimi çıkartıyorum, alet ve edevatlarımı. Çünkü yarın da annemin günü var. Annemin günü için pasta börek yapacağım. Yani yarınki günün vlogu da belli olmuş oldu. Annem de bir gün. Hemen kıymalı makarna yapacağım. Bugün Yusuf Kaptan'ı Karaman'a yolculayacağız. Hafta sonu için Karaman'a gidiyor. Hakemlik eğitimi alacak. Yusuf Kaptan ve ben aday hakemdik. İl hakemi olabilmek için belli bir eğitimden geçmek gerekiyor ve bu eğitim Karaman'da açılmıştı. Yusuf Kaptan bu hafta sonu için 2 günlüğüne Karaman'a gidecek il hakemi eğitimi almaya. Bir sınava tabi olacak tabii ki eğitim sonunda. Eğer başarılı olursa il hakemi olacak. O yüzden onu otobüse yetiştirebilmem için de hızlıca bir şeyler yapmam lazımdı. Hem Görkem'i kolayca yedirebileceğim hem bize hızlıca bir şey olacak. Kıymalı makarna yapmaya karar verdim. Birçok kez tarifini vermiştim. Yine söylüyorum. Kıymayı kavuruyorum yağsız bir şekilde, kavrulmuş kıymaya yağ ve salça ilave ediyorum. Onu da kavurduktan sonra suyu ilave ediyorum. Su kaynayınca tuzunu, ardından da içerisine çektirme usulü yapacağım kadar makarnayı ilave ediyorum. Ve çektirme usulü yapıyorum. Herhangi bir süzme yok. Makarnam, kıymalı makarnam bu şekilde hazır. Dünden de tarhana çorbam vardı. Tarhana çorbası ve kıymalı makarnayla yemeğimiz hazır. Hemen yanda da Elif'e salatayı yaptırıyorum. Salatayı artık uzun zamandır Elif'e yaptırıyorum. Hem el becerisi gelişiyor hem de işte televizyondan biraz daha uzak duruyor. Beraber vakit geçiyoruz. Ev işlerine de yardım etmiş oluyor. O güzel elleriyle de salatamızı yaptı kızım. Hızlıca oturuyoruz, akşam yemeğimizi yiyoruz. Akşam yemeği sırasında Görkiş de bizimle masada oturmaya bayılıyor. Aslında onu orada yedirmiyorum. Onu ya öncesinde ya sonrasında yediriyorum ama böyle masada bizimle oturmak inanılmaz keyif veriyor Görkem'e. Her zamanki gibi Yusuf'un yine bir maçı var.
Ve kocam tam bir spor hastası. Sadece futbol değil, voleybol, basketbol, işte kayak, Formula 1 falan filan bu tarz şeylere inanılmaz düşkün, bağımlı. Kendi maçını da izledikten sonra artık yolculama zamanı geliyor. Hızlı bir şekilde otogara gidiyoruz ve Yusuf Kaptan'ı otobüse bindiriyorum. Sonra ben de sağ salim işte varabilsin diye dualarımı ettikten sonra eve döneceğim. Yusuf Kaptan'ı yolcu ettikten sonra ben annemin yarınki günü için bir arkadaşımıza mini keteler yaptırmıştık. Onu almaya gidiyorum. Bu arada çocuklar nerede derseniz kurdu kuzuya emanet etmiş gibi oluyorum ama Görkem'i Elif'e emanet ettik. Yarım saat içinde geleceğim ben dedim. Siz akıllı akıllı oturun dedim. Öyle çıktım evden. Sonra annem yolda arayıp keteler var onları getirir misin deyince biraz tedirgin oldum. Ketelerimizi çok sevdiğim bir gün arkadaşımız yapıyor ve inanılmaz becerikli, Erzurumlu kendisi. Hem Erzurum ketesi hem böyle mini Erzincan ketesi yapıyor. O kadar güzel yapıyor ki el lezzeti mükemmel bir kadın. Bu arada buradan da ona teşekkür ediyorum. Songül ablacığım gerçekten şahane olmuştu keteler. Tabii ki ketelerden bir tanesini göz hakkı olarak yol boyunca yiyorum. Zaten mini kete bir şey değil yani, gayet yenilebilir bir şey de. Hemen keteleri götüreceğim. Annişime bırakacağım. Oradan da evime gideceğim. Ketenin lezzetine o kadar doyamadım ki bir tane daha yesem mi diye düşündüğüm oldu. Bir de hani sayısı belli, yarın da misafirimiz var, ne olur ne der bilemedim. Ama annem dedi ki çok yaptırdım, sen al kahvaltıya da götür. İki tane de, bir tane Elif'e bir tane bana olacak şekilde yanıma kahvaltılık aldım ve anneme bay bay diyorum. Hızlıca eve gideceğim şimdi. Her ne kadar diyet yapmak istesem de gördüğünüz gibi hayatım diyete uygun değil. Ya dışarıda günümüz var, ya bende günüm var, ya herhangi bir vesileyle bir araya geldiğimiz ortamda bir pasta börek var veyahut arkadaşlarla dışarıya çıkma şeyi var. O yüzden yani benim diyet yapabilmem mümkün değil. Eve gidiyorum, her şey gayet normal. Kimse birbirini yememiş, sorun olmamış. Üstelik de ablası kalemleri dökmüş ki kardeşi rahat rahat oynasın diye. Onlar yine oyunlarına devam ederken ben şöyle keteme rahatça hüpletebilmek için tek demlik çay demliyorum kendime. Normalde Yusuf Kaptan bunu hiç sevmez böyle tek demlik çayı. Ve hızlıca yine cheesecake'imi yapacağım. Cheesecake tarifi çok verdiğim için yapmak istemiyorum. Bir de saat çok geç oldu. O yüzden yine sabit yorumlarda aynı şekilde cheesecake tarifini bulacaksınız. Bu cheesecake'i de yarın annemin günü için hazırladım. Onu hemen koydum fırına. Şimdi süresini ayarlayacağım. 1,5 saat boyunca 150 derece alt üst ayar fırında ağır ağır pişecek. 1,5 saatin sonunda da kapağını açacağım.
Fırından çıkartmadan kalıbı 1,5 saatte kapalı ama fırının sıcağıyla hafif hafif böyle içten içten pişecek cheesecake'imiz. Şimdi pişme süresi başladı ve artık 1,5 saat geçti. Cheesecake'im pişti. Şimdi fırını kapatıyorum. Bu kısmı da özellikle göstermek istiyorum çünkü çok önemli bir detay. Şöyle fırının kapağı yarım açık, yarım bile değil, daha açık kalacak şekilde 1,5 saatte bu şekilde fırının içinde hafif hafif pişti. Bu arada gece oldu artık 12. Onu çıkarttım. Oda sıcaklığına geldikten sonra buzdolabına koyacağım. Elif yattı. Artık Görkiş'in de yatması gerekiyor. Beni bekliyor yatmak için. Beni buraya kadar sabırla dinleyen herkese çok ama çok teşekkür ediyorum. Yarınki vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.